Vallahi ben hiç uzatmadan direkt konuya giriyorum. Size çok ihtiyacımız var.
<laughs> Tam tahmin ettiğim gibi. O Nesrin varoşu oğlumu yarı yolda bıraktı değil mi? Bak ne dedim ben sana Hediye?
Yok, o tarafta bir sorun yok. Sorun kadın başrol oyuncusunu nasıl seçtiğimizi duymuşsunuzdur.
Maalesef duydum. Gerçi sosyal medyaya bakınca başarılı olmuş gibi gözüküyorsunuz.
Evet öyle gibi. Fakat sosyal medya kullanıcılarının kızın rolü kabul etmediğinden haberi yok.
Ne?
Yok artık. Kız Tolgacığımla başrolde oynamayı kabul etmedi mi?
Hediye, Hediye.
Vallahi öyle.
Derdi neymiş kenarın Dilber'inin?
Birincisi kızın abisi manyak bir tip. Kızın dizilerde oynamasını falan istemiyor. İkincisi kız abisine çekmiş ya. O da böyle çok ters. Abi de şöyle bir şey var, sizin haberiniz yoktur. Seçmelere katılan aslında kız değil, kızın ablası. Yani o izlediğiniz görüntülerde senaryo değil, gerçek bir kavga.
Şimdi bu işi esas kızın ablası mı istiyor?
Evet evet. Yani rolü ablasına versek bedavaya falan oynayacak yani, o derece hevesli. Abisini falan da dinlemez o.
Ah Tolga, ah kendini ne durumlara düşürdün. Selin'cim, anladığım kadarıyla sen Tolga'nın bu işte ve gözünün önünde olmasını istiyorsun, öyle mi?
Evet. Ama tabii bunun için önce kızı ikna etmemiz şart. Tabii sizin ikna kabiliyetinizin ne kadar kuvvetli olduğunu da en iyi bilenlerdenim. Ne yapıyoruz? Çok fazla vaktimiz yok çünkü.
Şimdi esas isteyen kızın ablası. Kız biraz değişik. Manyak bir abi var. Hallederim ben bu işi. Ama bir şartla. Kızın menajeri ben olacağım.
Tamam. Kabul. Hatta bu benim işime de gelir.
Anlaştık o zaman. Selin'cim, ben oğlum için her şeyi yaparım.
Ay biliyorum canım, bilmez miyim? <laughs>
Ah benim kardeşim, kaldın ortalarında vallahi.
Ne vızıldıyorsun Hediyeciğim orada?
Tansiyonunuz diyorum maşallah. Maşallah.
Sevgili seyirciler, bugünkü konuğum dizi ve sinemanın en önemli kadın oyuncularından Asya. Hoş geldin Asya.
Hoş buldum.
Programa başlamadan önce sana ufak bir sürprizimiz olacak. İzleyelim.
Asya. Merhaba annem. Kızım Allah senden razı olsun. Bizi o mahalleden kurtardın ya. Ölmeden böyle hayatların olduğunu bize gösterdin ya. Kurban olurum sana. Annem ben golfe başladım. Boş zamanlarımda golf oynuyorum. Ha, yaprak sardırdım aşçıya. Seversin diye.
Çok severim.
Akşam yemeği bekliyorum annem.
Dur dur Asya. Bacım başta sana çok karşı çıkmıştım ama sen iyi ki beni dinlemedin. İyi ki hayallerinin peşinden gittin.
Dinlemedim. Dinlemedim.
Şimdi Anlam'la beraber şu zopayla şu küçük sevimli topa vuruyorsak hepsi senin sayende. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Yaşa bacım, var ol bacım. İyi ki varsın bacım.
Var ol. Amin.
Sağ ol bacım.
Amin.
Amin. Ay.
Hadi Anlam, bu delikte çok parlayamadık. Küçük kırsal bir delik biliyorum. Orada parlayacağımızdan eminim.
Çok heves ettim şu topa vurmaya. İzin verirsen bir vurayım.
Tabii Anna. Anna dur! Allah esirgesin Anna. Bel fıtığım var, o nasıl duruş?
Doğru evladım, doğru. Asya bak. <laughs> Vurdum.
Canım abim. Canım.
Ama sürprizlerimiz devam ediyor, bitmedi.
Asya?
Eniştem. Eniştem.
Dur, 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 dur. Canım benim.
Ferdi Bey, Tarkan sahneden inmesine 5 dakika kaldı.
Tamam canım, tamam hadi. Eğer bugün ben arabesk, fantezi, synthwave kralı olduysam senin sayende. Bugüne kadar hep maddi ve manevi yanımda oldun. Canımsın.
Ah enişte.
Ferdi, ilk türkünün paraları geldi.
Ben söylemeden mi verdiler?
Ha?
Bak ama böyle olmuyor canım. Bundan sonrasını bankaya yatırsınlar. Artık üstümüzden dökülüyor.
Ha.
Evet.
Tamam.
Bak Asya.
Aa, Asya'm, ablam, balım. Ay ailemiz senin sayende ayağa kalktı Asya'm. Ne söylesem, ne kadar sana olan sevgimizi anlatsam az kalır ablam.
Ama henüz bitmedi, sürprizlerimiz devam ediyor.
Bakın ne gittiğim oyunculuk kursları, ne katıldığım yarışmalar, ne de o paraları bayıldığım oyuncu koçları beni hayallerime ulaştıramadı. Beni sen hayallerime ulaştırdın Asya.
Ben bir şey yapmadım ki. Ben bir şey yapmadım. Ay ne diyeceğimi bilemiyorum. Ay çok duygulandım. Ay hiç beklemiyordum. Çok teşekkür ederim.
İnsanın sevdiklerinden bunları duyması ne kadar güzel değil mi?
Tabii. Ay canım ailem. Sizi çok seviyorum canım ailem.
Ama şimdi, asıl şimdi bir mendile daha ihtiyacın olacak.
Başka sürpriz de mi var?
Evet, buyurun.
Bu kim? Ah! Bu kim?
Sevgili eşini unutacak değiliz elbette.
Tolga.
Asya'm. Aşkım.
Bir daha söyle.
Aşkım. Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun.
Canım. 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 Canım.
Canım manım hayırdır kız, kimi görüyorsun rüyanda?
Allah Allah! Çocukların rüyalarına da karış Kadir yani.
Sana diyorum canım abim. <laughs> Canım abicim günaydın. Günaydın.
Günaydın. İyi. Hadi kalk, annen ablan çalışıyor hadi.
Kalktım. Canım ablacığım günaydın.
Ablam, canım, canım ablam.
Hadi geç kaldın işe hadi. Nazlı hanımlar teşrif etmediler mi daha?
O biraz kendini halsiz hissediyormuş canım. Onun için bugün okula gitmeyecek.
Şeytan diyor al şu kızı okuldan.
Aa, yok artık Kadir, Allah Allah.
Ver ver anne. Sen ver bunlara yüzü, o yüzün üzülecek ama Kadir dede dersin. Tamam?
Ya oğlum sen niye böyle bir şey oldun ya? Çıldırmış gibi yatıyorsun, delirmiş gibi kalkıyorsun. Manyak gibi bir şey yaptın annem kendine. İyi değil, hastalanacaksın o yüzden diyorum yavrum.
Evet. Hadi canım, haydi canım. Canım. Heh, oh.
Hadi afiyet olsun.
Oh. Ay ne var canım?